Anneciğim, bugün bahçede babası Deniz'e bir sürpriz yapmış. Ne var ki orada, bir göster bana. Hadi gidelim ona doğru koşalım. <laughs> Koş bakalım, koş. <laughs> Ay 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 ay. İnanmıyorum Deniz, bunlar çok sevimli. Anneciğim küçücük kedi. Aa, kaçacak o şimdi. Nereye gidiyor bu küçük kedi? Ay benim oğlum nasıl seviyor.
İpa.
Ay parka mı götüreceksin kediyi?
Evlerine de götür bakalım.
<laughs>
Kapını aç da kapının evine koy.
Evinin içine koymuş babası, bakın sürpriz. Bizim kedi yavrularımız var. Mini minnak yavru kediler onlar. Deniz'in kedileri artık. Sevecek misin anneciğim onları? Besleyecek misin? Benim oğlum besler onları, büyütür. Ne kadar tatlı bunlar. Ben de şöyle geleyim de size bakayım oradan. Ay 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 ay, kaçmayın sakın, tamam mı? Deniz çok sevimli bunlar. Aa, kaçıyor kaçıyor kaçıyor, bu da kaçıyor.
Deniz tut, sev onları oğlum.
Yakalayalım onu, gitme Deniz, çok üzülüyor sen gidince. Gel de al anneciğim, gel gel.
Gel onları da çıkar oynasınlar burada.
<laughs> Bak senin toplarınla oynuyor. Gördün mü? Benim oğlum çok seviyor hayvanları.
Anne.
Anneciğim bunlara isim bulalım biz.
Anne baba.
O kuyruğu değil mi? Bir cici yapar mısın?
Bak burada da var.
Bir sever misin onu, göreyim ben. Ay biraz daha böyle okşa tüylerini, çok sevinir o, mutlu olur öyle. Bak bak bak, bu yaramaza bak Deniz. Bu buradan kaçmaya çalışıyor ya.
Bak bunun gözlerinin teki de mavi.
Bu çok yaramaz.
Gördün mü?
Bakalım mı ona bir babası? Aa, senin gözlerin ne renk öyle?
İpa.
Van kedisi.
Parka mı götüreceksin onu? <laughs>
İpa.
Parka mı kaydıralım bunları?
Aa, kedileri parka götürecek Deniz. Bak yaramazlara bak, bunlar buradan kaçmak için uğraşıyor.
Bak.
İpa.
Biz bugün kedi aldık. Deniz'e küçük yavru kediler aldık.
Bak sev bunları oğlum.
Çocuklar siz de sevin hayvanları, tamam mı? Benim oğlum çok seviyor. Annem bir kucağına al bakalım kediyi, al kucağına.
Tut kucağını.
<laughs> Tutamadın mı? Bana bir göster, gel gel.
Anneyi göster.
Anneye bir göster kuzum. <laughs> Cici yap bir de. Gel.
Anneyi göster.
Gel buraya, yanıma gel. Gel böyle. Cici cici yap bir de. Ay çok tatlı onlar. <laughs> Üç tane yavru kedimiz oldu bizim. Anneciğim baksana, bu burada toplarla oynuyor Deniz.
Buraya getir buraya. Git orada oynayın toplarla.
Çitleri kapatalım, kaçmasınlar.
Şuraya koy Deniz.
Gel. Gel gel.
Koy oynasın o da arkadaşlarıyla.
Ay çok seviyor benim oğlum kedileri. Deniz, onların karnı acıkmış olabilir mi?
Anne.
Ay o orada kaldı. Onu mu almak istiyorsun?
Ay.
Tamam, alabilirsin sen. Hah, babası topları böyle itsin kenara. Aa! <laughs> Deniz bir bakayım, bir bakayım. Bana bir göster. Deniz.
Onu nereye götürüyorsun?
Pa.
Parka mı götüreceksin?
Bak burada.
Parkta mı kaydıracaksın? Bir göster anneye şu tatlı kediyi. Deniz kediyi aldı gidiyor çocuklar.
Anneye bir göster bakalım. O anneciğim.
Aa, gerçekten gidiyor. <laughs>
Dur dur şöyle tut. Şöyle kucağında tut.
Ama anneciğim önce bir karnını doyuralım, sonra parkta kaydırırız. Baba yakalasın da sev.
Şöyle tut. Şu bacaklarından tut.
Tutamıyor tam. Ha, o da ona zarar verecek zannediyor, korkuyor.
Bak. Deniz baba gibi tut. Tut şu koluna. Korkma korkma.
Tut annem tut. Ha, tutar benim oğlum.
Hı.
Çok cici.
Sev hadi sev.
Süt verelim mi Deniz?
Ay kuku.
Süt verelim mi?
Ay.
Tamam, süt verelim hadi. Babası onların karnını bir doyuralım, besleyelim.
Tamam doyuralım.
Ay pa.
Parka sonra gelsinler. Parka gelmek istemiyor herhalde anneciğim.
Ay pa.
Şuradan kaydırmak istiyor. Bir kaydır bakalım.
Buradan kaydırayım mı?
<laughs> Gel gel.
Ay.
Düşmesin mi?
Ay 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 ay. <laughs> Hoppa.
Hoppala.
Deniz kedi kaydı oradan. Cici yap, cici yap. Sıkmadan sev anneciğim.
Bak arkadaşları da geldi, gördün mü?
Sen onu sıkarsan o korkar. Heh, cici cici yap.
Deniz bak arkadaşları da geldi.
Sev öyle, güzel sev, tamam mı kuzucuğum? Yapma öyle. Heh, cici yaparsan korkmaz senden. Heh.
Bunlar da parkta oynamak istiyormuş.
Bak onlar da geldi Deniz.
Ay kuku.
Hepsi geldi.
Ay kuku.
Ay beyaz kedi çok tatlı.
Bu kuku.
Sev onu hadi. O mu ısırdı elini? <laughs>
Ay bu.
Ha, o ısırdı. Neredesin Deniz?
Ay ay bu bu.
Kaybettim seni. Anneciğim kediler ona binmez ki ama.
Bu.
Ona mı binmesini istiyorsun? Ay binmezler aşkım, ona binmezler. Ay. <laughs> Koy bakalım. Sizi gezdirecekmiş Deniz bugün. Tamam yapma öyle, çok sıkma. Çok sıkarsan ona zarar verdiğini düşünür. O zaman senin canını acıtır.
Edini.
Ha, nereye kaçtın sen? Ay gitti Deniz. Baksana.
Anneni.
Evet sen onu al hadi. Al anneciğim onu. Ara, onu bırak, yürüyerek git. Diğeri nerede? Bak bak ta oraya gitmiş beyaz. Gel biz buradakini sevelim gel. Gel onu rahat bırak gel. <laughs> Gel burada evin içinde var bir tane. Onu sevmedin, o kendi başına kaldı orada. Baksana anneciğim. Baksana, aa, o da evden çıkıyor. <laughs> Deniz'in bahçe evinden kaçmak üzereyken yakaladık onu. Kaçıyor muymuş anneciğim?
Ebi.
Seviyor musun kedileri? Bak bak gene çıktı Deniz. Bak <laughs> kaçtı bu sefer. Herhalde seninle oyun oynamak istiyor. Aa, Deniz benimle oyun oynar mı bugün diyor. Top verelim mi ona bir tane? Hadi gel buradan al top.
Abi.
O çok uzağa gitmiş. Onu mu yakalayacaksın?
Yakala bakalım. Heh, güzelce tut, tamam mı? Cici cici yap. Heh. Heh, cici cici yaparsan sana zarar vermez. Sen ona zarar vermezsen o da sana zarar vermez anneciğim.
I coco.
Çok seviyor musun hayvanları?
I coco hey.
Ay evet.
Abu bu bu.
Cicik cicik. Aa, gidiyorsun sen nereye minik kedi?
Ibu.
Anneciğim o herhalde biraz gezmek istiyor, baksana.
Ipa.
Parka mı gelmek istiyor acaba?
Ibu bu.
Ha. E ne yapıyoruz peki, parkta mı oynatalım onları? Hadi gel, gel yanıma.
Ibu.
Anneciğim onlar parkta oynamayı bilmez ki ama. <laughs> Hayır, sizin parkta oynamanızı istiyor Deniz. Minik kediler, parkta oynayın Deniz'le, olmaz mı? Hadi topunu ver, belki oynarlar topla. Babası birkaç tane top at bize buraya. Oyun oynamak istiyor Deniz. Evet, Deniz bugün parkında kedilerle oyun oynuyor. Deniz'in üç tane yavru kedisi oldu. Babası ona bugün sürpriz yaptı. Yavru kedi getirdi. Bakın üç tane. İkisinin rengi beyaz, biri siyah beyaz, iki renkli. Hadi gel anneciğim, sev bir cicik yap.
Sev bakayım.
Ay çok tatlı benim oğlum. Cici cici yap annem. Bir kucağına al bakalım, güzelce alabilir misin? Aa, o da ağaca çıkmaya çalışıyor. Ay Deniz koşa koşa yanına gitti onun. Cicik yaparsan o da çok mutlu olur.
Ibu ibu.
Evet anneciğim. Süt verelim mi Deniz? Tamam, ben hazırlayayım o zaman. Hemen süt verelim. Kedilerimizi besleyelim. Ay ne kadar güzel. Aa kaçtı. <laughs> Evine mi koyacaksın onları? Hadi bakalım şimdi kedilerimizi besleyelim. Tamam mı anneciğim? Baba yardım etsin bize. Kedilerimizi besleyeceğiz şimdi. Bizim bugün üç tane kedisi oldu. Ben onlara süt getirdim. Şimdi kedilerimizi sütle besleyeceğiz. Ama bu kediler çok çok yaramazlar. Hiç durmuyorlar. Sen şunları koy da gelir onlar zaten. Heh. Gel böyle. Gel pisi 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 gel de. Deniz çağır sen de pisi pisi. Gel de gel de. Onlar bak şimdi karnını doyuracak baba. Onlara süt verecek. Heh, sen şöyle kenarda dur. Kediler oradan beslensin. Annem çok acıkmış onlar.
Dur, elleme Deniz.
Gel sen çekil oradan annem. Heh. Karnını bir doyursun. Bak nasıl süt içecek Deniz, gördün mü?
Heh. Heh anneciğim yesinler güzel güzel karnını doyur. Sen dökme, tamam mı? Onlar şu an acıktığı için süt içerek karnını doyurmaya çalışıyorlar. Onlara süt içerken dokunma, oldu mu anneciğim? Diğeri de geldi bak, getirdi baba. Gördün mü? Süt verdik biz onlara. Ha, cicik diye sevebilirsin. Evet, cici yapabilirsin. Süt mü oldu elin? Tamam, bir şey olmaz. Evet, süt veriyoruz kedilerimizin karnını doyuruyoruz. Deniz de mi vermek istiyor? Ha, tamam, onu bir içsinler, sonra sen de süt verirsin, tamam mı kedilerine? Sonra ne yapacaksın kedileri? Oyun mu oynayacaksın onlarla? Gel gel sütünü iç, gel pisi pisi gel. Gel gel. Deniz bak, bir tanesi kaçtı oradan. Neyse baba onu alır gelir şimdi. Evet baba getirir şimdi o. Bir tane beyaz kedimiz oradan kaçtı. Karnı mı doydu acaba onun? Gittiğine göre. Herhalde karnı doydu. Ay! <laughs> Süt mü içiyorlar anneciğim? Evet Deniz. Deniz verdi. Deniz bugün kedilerini besledi. Onlara süt verdi. Kolun süt mü oldu senin? Olsun, değiştiririz evde. Gel sen de karnını doyur gel. Küçük minnoş kedi bunlar. Deniz bunlara bir isim bulalım mı? Pamuk olsun o. <laughs> O pamuk gibi. Ay çok tatlı. Kuyruğunu sıkma anneciğim, o zaman üzülürler. Çocuklar Deniz kedilerini Vosvos arabasına koyacak, gezdirecekmiş. Babası ona yardım ediyor. Biz size veda edelim. Onlar gezmeye çıksınlar. Hoşça kalın. Bay bay.